Hepinize merhaba arkadaşlar. Yavaştan dedim temizliğe başlayayım bu sefer, hani alt katı temizlerken çekeyim dedim. Tozu alıyordum. Pat, elektrik gitti. Makinede çalışıyordu. Bitirmesi de yakındı. Bari bitirseydi en azından onu asardım. Herhalde evren bana diyor ki otur kızım diyor, temizlik yapma. <laughs> Keyfine bak diyor. Ama bugün buraları halletmem lazım. Bayağı tozlandılar çünkü. Hazır elektrik yokken ne yapacağız? Ben de şimdi Miray'ın odasına gideyim şimdi. Orayı şöyle bir toparlayayım. Tozunu alayım. Ondan sonra zaten süpürme ve silmeyle devam ederiz inşallah. Gelirse tabii elektrik. Dün de sular yoktu. Ondan sonra bayağı bir geç geldi. Hemen geldi, gitti. Ondan sonra bir daha hani geç vakit geldi. İşte yani işler böyle.
Evet, bu odanın da tozunu aldım. Şimdi elektrik geldi zannedersem, makine çalışmaya başladı. Hemen süpürmeye başlayayım gitmeden. Evet, tam hızımı almış, elektrik de gelmişken temizliğime devam edecekken bir telefon geldi. 29 Ekim için sınıfı süsleyecektik. Velilerden hani gelebilecek olan gelsin demiştim. Sonradan da gerçi fazla bir süsleme olmadığı için gruba yazmıştım ama bir velimiz gelmiş. Aslında yarın süsleyecektik.
Öğretmenle şimdi konuşmuş. Ben de şimdi hemen hazırlanıp gideceğim. Burası böyle kalacak mecburen. Artık geldiğimde devam edeceğim. Şöyle bir işi yarım bırakıp tekrar gelince de ne kadar enerjik olurum bilemiyorum artık. Evet, görüşürüz diyorum. Evet, aldık süslemelerimizi, gidiyoruz. Evet, Miray Hanım'ı aldım, gidiyorum. Sınıfı süsledik güzelce.
Ama çok güzel.
Evet, bayrağı da elinde. Yarın zaten süslü sınıfa gideceğim.
Bakın.
Evet, yarın yarım gün okul. Birer tane de böyle bayrak şey yapmıştık. Şimdi <laughs> İnşallah Allah izin verirse bakalım.
Teyzeme gideceğiz. Anne.
Heh. Evet, çamaşırımı astım geldiğim gibi. Makineye yine çamaşır attım. O çalışıyor şu anda. Aslında Evren bana mesaj veriyor. Otur kızım diyor, keyfine bak diyor. Hava da güzel, güneşli. Ama güneşli havayı kaçırmayacağım da fırsat olmuyor. <laughs> Ya elektrik kesti ya şey oldu. Bilmiyorum, inşallah başka bir şey çıkmaz da şu şimdi Miray'ın odasına geldim. Orayı bir süpüreyim.
Merhaba.
Sonra abilerin odasına geçeceğim. Orayı halledeceğim. Ama bilmiyorum ne kadarını çekerim, ne kadarını çekmem.
Arkadaşlar, bu arada ben abimden pizza istedim, tamam mı?
Hemen hızlı olmam lazım.
Şimdi sonra ağladım böyle sipariş etmeyince, sonra etti.
Evet. Yani gözyaşlarını silah olarak kullandı abisine karşı. <laughs> Abisi de kıyamadı, ısmarladı. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Evet, süpürüyordum. Holü süpürdüm. Miray'ın odasını süpürdüm.
Evet. Aa, anne buraya şey
Abilerin odasına geçecektim ama ne oldu? Elektrik kesti. Bilmiyorum, bugün bir şey var. Temizlik yapmam istenmiyor.
Anne bu şey eskiden buraya koymuştum bu halıyı.
Evet, dur şöyle çevireyim öyle göstereyim. Evet, yatak odası silindi, süpürüldü, tozu alındı. Bu halıyı koydum.
Ben bununla böyle oyun oynuyordum.
Kışlık sezonu açtık yani odada.
Anne ben bununla böyle oyun oynuyordum.
Evet, kışlık sezon açıldı.
Evet, Miray'ın odası da tamam. Şöyle göstereyim. Onun odası da tamam. Holü de süpürdüm. Ama elektrik gitti. Bilmiyorum. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi mutfaktayız. Mutfaktan hepinize merhaba diyorum. Evet, bugün <laughs> aksilikler devam ediyor. Şimdi de suları kestiler. Tam yemek yapmaya geldim. Bir açtım baktım su yok. Lavaboları Allah'tan yıkamıştım. Bu arada da dayım geliyor. Yengemle birlikte. Yeğenim Onur, yani kuzenim Onur askere gidiyor. Onu Ankara'ya düşmüş. Orada astsubay olarak herhalde yapacak. Onu bırakacaklar. Ankara'dan buraya gelecekler. Bende kalacaklar. Herhalde buradan da ablama geçeceğiz. Miray'ın zaten okulu da yarın yarım gün. Ondan sonraki günde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle de tatil. Önde zaten cumartesi pazar. Yani durumlar öyle ama sularım kesik. Evet. Ben de şimdi ne yapayım? Allah'tan şöyle suyum vardı. Şeye doldurmuştum. Şimdi onunla birlikte taşıma suyuyla değirmen çevireceğim. Mercimek çorbası yapacağım. Mehmet'i bakkala gönderdim. Tavuk but alacak. Fırında patatesli tavuk but yapacağım. Bir de pilav yapacağım. Turşu falan çıkarırım. Allah'tan dolapta da sardığım böreğim vardı. Elmalı kurabiyem vardı. Böyle şeysiz elime gelmiş olacak. Çayın yanına da akşam onları pişiririm. Evet. Gelişmelerle görüşürüz. Evet, çorbamı yaptım. Miksere çektik. Üzeri köpürdü. Şu anda karıştırmadım daha. Mercimek çorbası. Pilavımı yapıyorum şimdi. Tavuğumu da sosladım. Şöyle tek elle indiremedim. Şöyle tavuğumu da sosladım. Yanına da elma dilim patateslerden koydum güzelce. Şu anda bekliyor. Yaklaştıkları zaman onu da fırına vereceğim inşallah. Evet, masamızı hazırladık. <laughs> Konuşamıyorum da. Turşu ve yoğurtlu bir köz biberli, bir de kornişon turşu falan. Öyle bir meze yaptım. Bu şekilde masamız hazır. Biraz küçük masa ama ay az daha elimi değdirecektim. Şöyle bu taraf karanlık olduğu için aslında çok güzel kızardı ama karanlık çekiyor şu anda. Tavuklar, patates de hazır. Murat şimdi ayran yapıyor. Çorbayla zaten şey de oradaydı. Yani biz hazırız. Misafirlerimizi bekliyoruz.